Alo?
E, Elif abla, ben Ayşe.
Aa, Ayşe'cim söyle canım.
E, şey, Elif abla, sen demiştin ya hani bir sıkıntın olursa diye. Ben o yüzden rahatsız ettim seni.
İyi yaptın canım, dinliyorum.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Hüsnü Kahya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Amca.
İyi.
Niye geldik buraya?
Oğlum sen çalışacağım da çalışacağım demedin mi?
Dedim amca.
E işte, al sana iş. Burada çalışacağım.
Amca.
Gel gel. O zaman anlaştık.
En kısa zamanda ödeyeceğim bey.
Tamam oğlum, ödersiniz. O inatçı ananı ikna etmek de sana düşüyor artık.
Bilmediğin çok şey var küçüğüm. Kaç zamandır yanıyor yüreğim. Sonunda yenildim hayata, tükendim. Sensiz günlerle geçiyor, bitiyor ömrüm.
Bilmediğin çok şey var küçüğüm. Kaç zamandır yanıyor yüreğim. Sonunda yenildim hayata, tükendim. Sensiz günlerle geçiyor, bitiyor ömrüm. Geceler yangın, aklım divane. Bedenim yorgun, gönlüm virane. Bizimki masaldı, gerisi hikaye. Bilmem ki nasıl düştük bu hale. Geceler yangın, aklım divane. Bedenim yorgun, gönlüm virane. Bizimki masaldı, gerisi.
Doğru mu bu dediklerin Şerife? Fatma'nın gönlü bayramda mıymış?
Doğru Haceli, doğru. Allah kahretsin ki doğru. Bilirsin Zahide'yi ben çok severim. Duyunca her şeyi unuttum, koştum geldim.
Nasıl yaparlar bunu? Nasıl?
Beni böyle bırakıp nasıl gittin ya?
Bayram da şimdi konakta. Necip Bey için gelmiş. Vallahi bu aralar pek sık gelip gitmeye başladı. Necip Bey'le de arası çok iyi.
Sana benden başka hangi dal yanar?
Lan ne çeviriyorsun lafı ağzında, ne demeye geçiriyorsun de hele?
Haceli, güzel kardeşim. Eğer Fatma'yı hala istiyorsan diyorum, elini çabuk tut.
İçime sığmaz denize dökülür kederim.
Acele et diyorum Haceli.
Artık benden adam olmaz, bittim ya. Beni böyle bırakıp nasıl gittin ya?
Sana benden başka hangi dağ yanar? İçime sığmaz denize dökülür kederim. Artık benden adam olmaz, bittim ya.
Artık eti senin, kemiği benim usta. Yeğenim sana emanet. Ben neysem o da o. Hatta burada ona adam nasıl çalıştırılmış onu da öğret.
Sen merak etme Hüsnü Kahya. Yalnız Elif Hanım'a bilgi vermek gerekmez mi?
Elif Hanım'a mı? Niye bilgi veriyoruz Elif Hanım'a? Benim lafımı niye Elif Hanım'a soruyor ki?
Kızma Hüsnü Kahya. Sen öyle diyorsan öyle.
Ya iş istiyordun ha, sana iş. Bir an önce kap işinin ehli ol. Hadi ilk günün hayırlı olsun.
Sağ ol amca, öpeyim.
Tamam tamam hadi. Siz işi bitince biriyle gönderiverin artık, olur mu? Yol bel bilmez şimdi bir yerlerde kaybolur sonra. İlk gün böyle olsun.
Olur.
Şimdi Nurettin, Necmettin. Bu sıpaya göz kulak olacaksınız. Kılına bir zarar gelirse ikinizi de perişan ederim ona göre. Anladın mı?
Anladık Hüsnü Kahya.
Sen?
Anladık Hüsnü Kahya.
İyi, aferin. Hadi göreyim sizi.
Lan Bayram! Lan Bayram! Ulan Bayram! Bunu da mı yapacaktın bana ha? Bunu da mı yapacaktın ha?
Ne oldu, ne yapmışım yine acele?
Fatma'da gözüm varmış. Doğru mu? Ha? Benim, Bayram benim sözüm sayılır o. Sana doğru mu diyorum?
Delilenip nereye gitti bu kız yine? Kim bilir hangi cehennemde? Şerife! Kız Şerife! Kız Fatma, Şerife'yi gördün mü?